Merhabalar, bu videomuzda WEB PDKS ürünümüzde fazla mesai planlama işlemini anlatacağız. Personel menüsünden fazla mesai planlama sayfasına giriyoruz. Açılan ekranda mevcut mesai planları görüntülenmektedir. Yeni bir mesai planlamak için fazla mesai planı ekle butonuna tıklıyoruz. Ekrana gelen alanları mesai planına göre düzenliyoruz. Tarih, mesai yapılacak tarihi, süre, planlanan toplam mesai süresini belirtir. Alanları doldurduktan sonra fazla mesai planı kaydet butonuna tıklıyoruz. Tanımlamış olduğumuz mesai planına personel eklemek için sol altta yer alan personel ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranda mesai yapmasını istediğimiz personel isminin yanında yer alan kutucuğu işaretliyoruz ve seçili personeli ekle butonuna tıklıyoruz. Bir önceki ekrana dönüyoruz ve seçmiş olduğumuz personellerin listeye eklendiğini görüyoruz. Planlanan mesaiyi silmek için listeye dön butonuna tıklıyoruz ve tanımlı mesainin yanında yer alan kırmızı butona tıklıyoruz.